Dilersem onu yaparım. Evet, çünkü yapabiliyorum adamım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok enerjik bir video açılımı yapsam da hiç güzel maçlar geçirmedim. Yani üst üste iki defa aynı takım geldi ve çok ağır lose'lar aldık. Ananı dur, derecesiz giriyormuşum. <gasps> İmmo iki maçlarımda ikisini de kaybettim ve çok üzgünüm. Zaten midemden de böyle Gekko'nun yaratıkları gibi sesler geliyor. Birazdan onlarla konuşacağım. Yani çok tatsız, gerçekten çok kötü maçlar geçirdim. Buna rağmen hala diretiyorum, gireceğim. Win almadan rahat uyuyamam. Kafamı o yastığa rahat koyamam. Lütfen bana farklı kişiler gönder. Ben sosyal bir insanım. Farklı kişiler tanımaya meyilliyim. Ya İmmo iki oldum diye video atacağım derken yüceliğe düştüm diye video atacağım ya. Gekko instalok. Jett instalok. Birim instalok. Reyna instalok. Gelin bir lose da sizle alalım. Doldum ya. Yettim yemin ederim. Çabuk geliyor kafama sinirlerim. Oh be, bozuldu. Allah'ım beni duydun mu? Ay. Bu son maçım bak, uykum geldi. Mutlu ayrılmak istiyorum ya. Gerçekten adaya veda etmek istemiyorum. Hadi Valorant, yüzümü güldür. <laughs> Oyuna girmeden iyi takım vermesi için oyuna yalvarmak nedir? Sicardi. <laughs> Adamın adı Sicardi. İshal çocuk. Birinci oyuncu kız mı acaba? Yani benim kafamın içinde şu an dönen şeyler. Bak bu Jett'e instalock attı diye Raze de kendine Raze alma hakkı bulacak. Çünkü neden bulmasın? Herkesin özgürce ajan seçebildiği bir oyun. Üç oyuncu böyle ekrana mal gibi bakıyoruz şu an. <laughs> Ananı satayım, Brimstone gitti. Neyse bana seç kalmasın, dur. Tam orb canavarı olduğum için Killjoy tam benlik bir ajan. Çünkü pıt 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 ultim gelir hemen. Paralar havada yar, sicim gibi milyonlar darlıyor manitalar, bitirişi diyorlar. Yok, bu sefer sinirlenip kaydı kapatmayacağım. Aptal bir takım geldi ve asla konuşmuyorlar. Ama bunlarla maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Bir inandım. Yani mentalimi düşürmeyeceğim. Kır... Yani ne diyeyim ki?
Taret gitti. Bomba.
Nereye gideyim anlamadım ki ben.
Alarm botu kuruluyor. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum şu...
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Sarmal bomba yolda. Bot sarmal bomba çıktı.
Bence alabilirim.
Sarmal bomba yol. Sarmal bomba çıktı. Daha değil. Gözcü yerleştiriliyor. Ah, Gitti taret.
Hehehe. Ben daha kanserim senden. Kanka gel orba alayım da bey ulti atayım girelim. Be insafsızlar. İki kişi de arkadan gitse ya şuradan.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bekle atıyorum. Lan dur. <laughs> Orba almadım.
Sen az önce orba almayı mı unuttun, bana böyle geldi.
Yo.
Bomba!
Oğlum herif site'da lan.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Bot dönüyor. Sarmal bomba yolda.
Molim var.
Şimdi de sarmallarım var.
Taret gitti.
Nice. Oğlum orba almayı unuttum. <laughs> Hemen böyle orbları toplayarak sayda falan sokarım bizimkileri, ne yapayım. Beynim yandı ya, yeter artık. Kimse konuşmuyor, kimse kol vermiyor. Herkes kendi kafasında. Anca ben mik basarsam mik basıyorlar.
Çekilin yolumdan. Alarm botu çıktı.
Arka galiba.
Taret gitti.
Arka.
Saldıran başlangıcı. Buldum.
Kanka kaç reis? İki arka, üç arka var.
Üç marka. Aha.
Evet evet.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Bir düşman kaldı.
Ben her el böyle orblardan falan çalarsam bir iki üç tane. Tamam, onu da ben taşıyayım. Annelik yapıyorum takıma.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya ananı silah animasyonunu senin ya. Güzel oynuyor lan. <laughs> Adamın ettiği küfre bak.
Duman atıyorum. Şöyle yük kalmadı.
Helal lan sana.
Gökte ne var?
N T be. Güzel oynadı. Bayağı iyi oynadı da işte. Ha, birazcık konuşarak oynasak alacağız aslında ya. Birazcık ufacık. Hani minicik.
Gözcü yerleştiriliyor.
Geliyorum. Geldim. Evet, çok iyi.
Alarm botu çıktı. Botu geri çekiyorum.
Oğlum ne ara gittin lan oraya? Kanka şunu kursana, taretim çalışmıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Kıracağım.
Jet at.
Taret gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri çek.
Aldın eli.
Sarmal bomba taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Onun ne avradını ne diyorsun sen?
Hesabım tuttu.
Sen nesin ya?
Hadi orba alayım da B'ye girelim.
Ha, elini ayağını titriyor şu an ama belli etmiyorsun ha.
Yo, gayet sakindim. <laughs> Kanka Jet'te bir kişi daha gitseydi ya.
Ne yok, o tek başına halleder ya makine.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bekle. Oğlum dur.
O kredi prenses, o kredi prenses.
Kanka bir bekle bekle.
Bekle ki ultisi var, acele etmeyin lan.
Oğlum.
Bekliyoruz aga hadi ama.
Ya bekleyin yani ama. Smoke bitti be oğlum, abisinin gözüne göre abla.
E, çok erken attın.
Hiç söylemeyin ki ulti basacağım bekleyin diye.
Ama pardon.
Birini kap.
Oy Kaya ne diyorsun ya?
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Bir düşman kaldı.
Buldum. Biraz
Hehehehe.
Helal size.
Oo Champions. Tamam, sıkıntı yok. Takım açılıyor yavaş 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 konuşturuyoruz. Al bunu da ben atayım. Ee, kanka paraları yok. B oynayabiliriz. Low.
K J vurdun onu, K J.
Taret gitti.
Canı az kanka, sage'leri de yok. Çevirebiliriz, bilmiyorum. Oh üstte. Kanka arka gelir, dikkat et.
Jeneratörü bir smoke daha at.
Aldınız, hadi bu eli al, alın bu eli, alın bu eli. Oğlum killeri izleyemiyorum diyecektim.
Arka geldi öldü.
<laughs> Enti be.
Ama onu vursam sokaktaydım şu an.
Aslında ben lurk'te kalıp orb toplamaya gidebilirim ama size video boyunca da bunu izletmek istemiyorum. O yüzden fight'lara dahil olmam lazım. Değil mi reis? Bizimkilerle takılmaya devam.
Düştüm smoke'ları. Beyler side ultiyi bastım. Ya.
Yani şunu kurar mısın? Ya da dur ben kurayım ya.
Bir düşman kaldı.
Lan dur, kalkanım gitti, ananı avradını. Şimdi bin gold vereceğim şuna ya. üç orba aldım, B'ye ulti bastım, girdik. Nasıl fikir?
Kral yeter artık ya. Bir dur artık ya. Şu B O ultisini bir sal artık ama.
Ama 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 free roundlar bak. Arayacağız bunları. İyi saldım ha. Ama siz böyle girerseniz ben orb morb alamam ki. O kör olmadı.
Sağ üst.
Atladı. At spike at. Çok yaşa.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Oğlum bak anasını.
Spike A'da düştü.
Beyler trollemeyin ama ya.
Ben vurayım da ultim gelsin ya.
Ama ben vurdum ya.
Ya bunu ikiniz de vuramadınız ya.
Hadi B'ye ulti, B'ye ulti.
Senin niye bu kadar ultin geliyor ya?
Yani adam vuruyorum.
Altı vurmuş.
<laughs> Yok, keşke olsam.
Killjoy yayıncı falan mısın ya?
Yani korur musunuz? Dur dur
Koruyamam.
Koruyoruz koruyoruz.
dur.
Al.
Ben koruyamam.
Oğlum benim ultimin ne anlamı var?
Oğlum bir durun lan, ulti basacak lan.
Arka var. Spike sende birim.
Ya aga Killjoy ne yapıyor?
D J vur onu ya.
Ama bir bekleyin arkadaşlar. Bir...
Arkada arkada bu.
<laughs> Abi ya bir bekleyin, yalvarırım ne olur lütfen.
Ya hadi oğlum Icardi beklemez bu kadar amına koyayım ya.
Tabanca.
Icardi Erzincan Üsküdar'ına geçti. Icardi saplayan oğlu.
Tarek gitti.
Var mı ya klasikte bir şey? Bir tane şuraya atsak. Bir tane şuraya, bir tane de round başladığında şuraya bir tane koysam şimdilik. Oğlum bu Sage ay Killjoy bombayı niye böyle, hangisi de Arok sahnesindeki şey gibi, kaleci gibi.
Buldum. Alarm botu düştü.
Oh, site var. Ne yapıyorsun lan?
Nasıl site var ya? Nasıl site var ya?
Öldü öldü. Şimdi nereye oynarlar bilmiyorum. Benim oyun bilgisi bu kadar bitti. Aa, aslında bakın şimdi şöyle bir şey yapsam. Bir tane şuraya, tamam mı? Bir tane de şuraya baba. Şunu da şuraya koyduk mu? Nice. Üf. Kanka senin göt. <clears throat> O nasıl info lan? A var. Adam şöyle info var ya. Memem yok. Daha geçmek için söylemiyorum ama öyle de söyledi. Oğlum adam girmiş.
Geçti iki tane üç tane F geçti.
Gel de seni bir öldüreyim şurada. Ne olur gel şuradan. Şuradan gel. Yalvarır, yalvarırım gel şuradan.
D J adam burada.
Ya Killjoy'a da vur şunu.
<laughs> Dur dur sakin. D J adam burada, işaretledim.
Kaçtı.
Önüne geldi, önüne geldi. Killjoy dur lan dur lan dur lan dur. Ya böyle bir vuruş mu var ya?
<laughs> Ya ne sövüyorsun be?
Böyle.
Oha ya ne diyor ya ne diyor ya.
Ya ben Riot'er olsaydım ve seni banlasaydım şu an.
Report.
Mesela sen Riot'er olsaydın. Bak gerçekten gel bak, şaka yapmıyorum. Riot'er olsaydın gerçekten sana söverdim ya.
Neden?
Gram şaka yapmıyorum. <laughs> Gizli gizli. Harbi bak. Gerçi bok gibi oyun bu arada Killjoy. Oynama bence.
Killjoy kişisel algılama ya Riot Games'e yani genel olarak.
Aynen Riot Games'te söverdim ya, sana değil.
Tamam anladım. Bunu ileteceğim.
Yani çalışan olsan sana söverdim ama. Ha sen Riot Games çalışırsın ya.
Yo.
Bak bu tek sana.
Oğlum adam üç S yedi. Gekko Bak gördün mü?
Oyna sen ya, ben vururum onları zaten, rahat ol.
Ha, koşa koşa vuruyor bak, hareketlere bak bak.
Gel gel. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Ha bak işte bak. Bak bak oyuna bak bak.
Ya love love. <laughs>
Ya bak oyuna bak. Şimdi ben bu oyuna nasıl sövmeyeyim? Bana bir açıkla.
Kanka sövme sövme. Sen de böyle oyna.
Bok gibi oyun.
Radyanitiz yani.
Radyanitsin. Ben de, ben de Valorant Point.
Radyan'dan sonra Radyan.
Radyant'tan sonra açılıyor.
Ben de Valorant Point dedin sen.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.
Sen kaç yaşındasın Killjoy?
Heh. on iki.
Ya on iki yaşında sen bu saatte nasıl oynuyorsun ama oğlum oyunu ya?
Sarmal bomba yolda.
Ya bak bir sal da bir veri atak bu oğlum.
Güzel eğlenceli bir maç oldu. Oh be. Rahatladım yemin ederim valla. Başta bir korktum yenileceğiz diye de. Sonradan toparladık. A'ya bir el atmam gerekecek. Çünkü bizim adamlar A'yı geriden tutmayı tercih etti. Ben vurayım ya. Son. Ben vurayım ben. Allah'ım ya. Aç köpek gibi nasıl geziyorlar. Al işte.
Bak Sicardi seni bir sikerim. Seni bir sikerim Sicardi var ya, aklını alırım yani. Geri zekalı mısınız oğlum?
Aptal, aptal.
<laughs>
Sen de mol at lan bana, hadi mol at.
<laughs>
Güzel bir maç geçirerek günümü kapattım. Gerçekten şu an çok mutluyum. Bakın şuraya kadar düştüm. En son immo iki olacaktım. Neyse ki toparladık. Güzel bir clutch'ın oldu. Takımdakilerin beni çocuk sandıktan sonraki konuşma işi falan güzeldi bence. Hoşuma gitti. Birazcık kalbim kırıldı ama olsun. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü enerjimin artık son damlasıydı bu maç. Şu an kafamı yastığa huzurla koyacağım ve uyuyacağım. Umarım sizlerin de günü güzel geçiyordur. Ben kaçıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.